Baraj yeni bölümde neler olacak? Nazım oğlunu alacak mı? Bahar'ın yeni planı ne? Nehir'i neler bekliyor? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Nehir ve Nazım tekrar bir araya gelsin diyenler ve bu diziyi sevenler beğen tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde artık bahar dönemi başladı diyebiliriz. Bahar Nazım'ı Nehir'e kaptırmamakta kararlı ve bu yolda elinden gelen her şeyi yapacak. Bahar Nehir'in yalnız kalması için oğlunu almayı kafaya koydu. Bu yolda Bahar'ın yapmayacağı şey yok. Nazım ise Bahar'ın oyunlarına inanmaya devam edecek ve Nehir'e düşmanlık besleyecek. Nehir Tarık'ın da kullanmasıyla yalnız kaldı. Nazım'ın da ona olan tavırlarıyla birlikte kendini çok yalnız hissedecek. Tarık ise Zahra'yı kandırarak kendisi onunla imza attı. Zahra Tarık'ın kendini kandırmasının cezasını onu ihbar ederek verdi. Tarık'ın bu suçu nasıl üzerinden atacağı ise merak konusu. Peki sizce Nazım oğlunu almayı başarabilir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça